Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizisi Kalp Yarası'nın 10. bölüm ilk fragmanını takdim ediyoruz. İşte sevilen dizimizin yeni bölüm fragmanı bölüm sonunda yayınlandı. Herkes dün akşamki bölümü büyük bir zevkle izledi. Çünkü bol bol Ferit ve Ayşe sahneleri gördük. Ve bakalım gelecek bölümde de bu tarz sahnelerimiz bol olacak mı? Ve tabii reytingleri de herkes çok merak ediyor. Biraz sonra sizler için 9. bölüm reytinglerini de paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.